Herkese merhaba, ben Mert Can Orhan. Önümde bir adet kargo poşeti görüyorsunuz. Birazdan bu kargo poşetinin içinden Poco X3 Pro modeli çıkacak. Ben bu ürünü kendi paramla satın aldım. Aslında Türkiye'de ilk alanlardan biri ben olabilirim. Günler öncesinde aldım ancak kargoda yaşadığım bazı sorunlardan dolayı Diyarbakır'dan geliyordu. Diyarbakır'dan da biraz geç geldi. Evet, dediğim gibi heyecanlıyım çünkü ben bu ürünü kendi paramla aldım. Kendi paramla almamın en büyük sebebi de aslında şu oldu. Dedim ki ben bu ürünü incelemeliyim. Çünkü fiyat performans bakımından baktığımızda gerçekten çok çok iyi gözüken bir ürün ve merak ediyorum kendisini. Belli bir süre kullanacağım. Cihaz da benim olduğu için rahat rahat kullanacağım. Deneyimlerimi de sizlere daha sonrasında muhtemelen önümüzdeki haftalarda aktarırım yine. Bir inceleme videosu gelir. Evet, yavaştan artık kutu açılışına geçebiliriz. Ben kargo poşetini yırtmak istiyorum. Evet, sonunda çıkardık. Bu arada Poco X3 kutusunda geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Aslında ben bu ürünü yurt dışından getirilmiş bir ürün bu. Ve biliyorsunuz ki yurt dışından gelen telefonların birçoğu maalesef kutusuyla birlikte gelemiyor. Dolayısıyla burada da çakma bir kutu kullanıyorlar yurt dışından getirenler ya da başka bir telefonun kutusunu kullanıyorlar. Ama yani sonuçta içinde Poco x3 Pro var. Şu şekilde de yazılmış zaten Poco x3 Pro diye altına. Neyse, artık kutusundan çıkartabiliriz. Poco X3 Pro'nun şu anda Türkiye fiyatı belli değil. Türkiye'ye gelmedi henüz ürün. Ama ben Türkiye fiyatının aşağı yukarı 4000 lira olacağını düşünüyorum. Yani benim tahminlerim bu yönde. Bu arada yurt dışından almak isterseniz de yaklaşık 2700 lira gibi bir fiyata bulabiliyorsunuz. Bizim elimizdeki 128 GB dahili hafıza. Sıçtık ya.
Of. Kar mı yağıyor?
Evet, az önce yaşadığım bazı havasal problemlerden dolayı yer değiştirmek zorunda kaldım. Ama neyse ki telefonu sağ salim kurtardım. Sorun yok. Şimdi kutusundan çıkartacağız. Ve benim elimdeki bu arada 6 GB RAM ve 128 GB dahili hafızaya sahip olan modeli. Bir de 8 GB RAM'li modeli var. O da aklınızın ucunda bulunsun. 256 GB dahili hafızalı modeli de mevcut bu arada. Evet, kutusundan şöyle çıkartalım. Şimdi bu arada bu kutular hep replika oluyor genelde. Onu da söylemiş olayım. Telefon burada yine böyle çok güzel bir şekilde, çok korunaklı bir şekilde sarılmış. Şunu hemen çıkartacağım şimdi kutusundan. Ve sonunda çıkardım. Şöyle kılıfı da üstünde geliyor bu arada telefonun. Ama muhtemelen orijinal kutuda, yani Türkiye'de satılacak resmi cihazda böyle bir şey söz konusu olmaz. Evet, çıkardım. Bu arada buradan bir sim iğnesi düştü. Şöyle bir sim iğnesi. Bunu bir kenara koyayım. Telefonu da bir kenara koydum şimdi. Bir şeyler de uçuşuyor. Şöyle bir kılıf. Muhtemelen telefonun orijinal kutusundan da bu arada bu kılıf çıkacak. Şöyle göstereyim.
Evet, bunu da koyduk. Bakalım kutuda başka neler var. Böyle içi boş <laughs> bir belge şeysi var. Bunu koyalım. Evet, şimdi burada kendi kablosu var. Şöyle bir kablo. Normal USB'den Type-C'ye giden bir kablo. Şarj aleti de bu şekilde. Böyle şurada kırmızı bir detay var, pembe bir detay var. Bu arada bu orijinal şarj aleti, orijinal kablo bu da. Yani bunlar replika değil. Onu da söylemiş olayım. 33 wattlık bir şarj aleti. Bu şarj aleti sayesinde ne deniyor? 20 dakikada %50 şarj olabiliyormuş telefon. Onu söylemiş olayım size. Neyse, şimdi geçelim telefona. Kutuda başka bir şey yok bu arada. Yani kutu aslında orijinal olmadığı için de kesin şu var, bu var da söyleyemiyorum. Yani keşke orijinal olsaydı da söyleyebilseydim. Telefonun üstünde de işte burada 860 işlemcisinin kullanıldığı belirtilmiş. Ekran özelliklerine yer verilmiş. UFS 3.1 depolama biriminin depolama teknolojisinin kullanıldığı söylenmiş ve 5160 mAh bir bataryası olduğu belirtilmiş telefonun üstünde. Burada artık Poco x3 Pro yazıyor. Yani bu jelatini orijinal jelatini. Neyse, şimdi çıkartalım. Ve çıkardım. Şunu şöyle koyalım. Telefon bu şekilde. Şu özellikle arkadaki şu Poco detayını çok beğendim. Burada kameraları görüyoruz. Bir normal kamerası var 48 megapiksel çözünürlüğünde. Bir de ultra geniş açı kamera, makro kamera ve derinlik algılayıcı kamera eşlik ediyor bu telefona. Arkası bu şekilde. Şu etiketini de sökebileceğim mi? Muhtemelen hemen sökebileceğim bir şey değil. Bir de hava soğuk, bunu ısıtıp sökmem gerekiyor. Parmak izi okuyucusu da hemen şurada yanda bulunuyor. Bu şekilde, yani gayet pratik gözüküyor. Ön tarafta ekran koruyucu ile birlikte geliyor telefon. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve genel olarak telefona baktığımızda hani ilk ele aldığımda böyle şık gözüken bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Ekran boyutu 6.67 inç boyutunda IPS LCD bir ekran yer alıyor bu telefonda. Aslında uygun fiyatlı bir telefon olduğu için AMOLED'de bekleyemiyoruz ama 120 Hz bu arada bu ekran. Hani o kadar da kötü bir ekran olacağını düşünmüyorum ben. Tabii bunu deneyimlemem gerekiyor. Genel olarak güzel bir tasarımı var. Bir de bunun metal bronz rengi vardı. Ben metal bronz rengini çok istedim ama Türkiye'de şu anda yani bir tek mavi rengi varmış. Onu da söylemiş olayım, öyle araya sıkıştırmış olayım. Metal bronz rengi daha güzel geldi bana. Evet, telefonu şimdi bir açalım bakalım. İlk açılışı yapıyorum. Şöyle ekranını da sileyim. Evet, kurulum ekranı geldi gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu hemen şuradan kurayım. Buradan Türkçeyi işaretledim. İleri dedim. Yine Türkiye tamam diyorum. Burada ilerle diyorum. Burada bir takım şartlar ve koşullar yer alıyor. Şuradan hepsini okudum diyerekten geçiş yapabilirsiniz. Ve şu anda kuruluyor telefon.
Evet, sim kart takılı değil zaten. Onun uyarısını verdi biliyorum. O yüzden geçtim. Şimdi burada hemen yeni bir ağ eklemeyeceğim. Ofise geçince ofisteki Wi-Fi'ye bağlanacağım. Buradan Google hizmetlerini kabul ediyorum. Devam ediyorum. Ve telefon kuruluyor. Bu parmak izi okuyucuyu kuralım ilk önce. Hatta bir pin belirleyelim. Şimdi parmak izi okuyucuyu da ayarlıyorum şu şekilde. Ve MIUI 12'miz artık kuruldu. Şimdi parmak izini denemek için sabırsızlanıyorum. Acaba hızı nasıl? Bu arada gördüğünüz gibi burada nokta bir kamera var. Ve ekran kasa oranına baktığımızda da aslında ince çerçeveler olduğunu söyleyebilirim. Yani güzel gözüküyor şu anda, hoş gözüküyor. Ekran kalitesi tabii bir AMOLED olmadığını direkt ilk başta belli etti ama genel olarak renkler de fena değil. 120 Hz ekran var. Onu bu menü geçişinde zaten hissedebildim direkt olarak. Şimdi telefonu bir kapatayım. Parmak izi okuyucuyu deneyeyim. Oo, hızlı mıymış yoksa? Şöyle bayağı hızlı. Güzel. Hızını sevdim. Şuradan şu şekilde açayım. Evet, genel olarak telefon bu şekilde. Böyle bir tasarım var. Aslında Poco X3'e oldukça benziyor. Hatta Poco X3'ün aynısı. Biraz daha iyisi diyebiliriz tasarım konusunda. Genel olarak ben beğendim. Arkadaki kameraları da gayet şık duruyor böyle baktığımda. Tabii farklı bir tasarım anlayışı var. Poco X3'te de görmüştük bunu. Hani diğer telefonlardan biraz daha farklı duruyor. Şu detay özellikle benim çok hoşuma gitti ya. Ben bilmiyorum ama şu Poco yazısının böyle parlamasını şöyle size de gösteriyorum şu anda. Hani böyle garip bir şekilde parlıyor falan, bir şeyler oluyor. Hoşuma gitti benim. Evet, arkadaki kameraları dediğim gibi şimdi birkaç tane fotoğraf çekeyim bu kameralarla, sizlere göstereceğim bunu. Daha sonrasında da videoyu kapatırız artık. Şimdi arka kameraları test etmeden önce bir ön kamerayı test edeceğim. Ön kamera yanlış hatırlamıyorsam 20 megapikselde. Eğer ki yanlış hatırlıyorsam da affedin, doğrusunu yorumlara yazarsınız. Evet, şimdi hava yağmurlu, bir selfie çekeceğim. Tabii önce kendimi çekeyim yani hani arka kameraları test etmeden önce. Şu anda yüz temizliği modunu falan tamamen kapattım her şeyi. Normal modda şöyle çekeyim ve çektim. Şimdi bir tane de portre fotoğrafı. Şimdi de hemen arka kameraları test edeceğim. Şöyle yeşillik var zaten hazır. Bir ana kamerayla şöyle bir çekim yapalım HDR'da ve yaptım. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Hemen geniş açıyla da çekmek istiyorum aynı yeri ve çektim. Bunu da ekranda görüyorsunuz.
Evet, ilk fotoğrafları çektim, sizlerle paylaştım. Tabii bu telefona bir de inceleme videosu gelecek. İnceleme videosunda daha fazla detaya değineceğim. Daha fazla konuşacağız bu telefon hakkında yani. O zaman şimdilik benden bu kadar. İnceleme videosunda görüşürüz. Tekrardan hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.